Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün bu videoda sizlerle birlikte Private Server oynayanlara mükemmel bir haber vereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda güzel güzel yorumları yazarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Bu duyurularım arkadaşlar, bu iş like, yorum atın, abone olun duyurularım falan kimse takmıyor herhalde ya da alışkanlık oldu. Lütfen yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu videomuzun konsepti, hatırlarsınız bizim eskiden Night Private Server'ımız vardı arkadaşlar. Şu anda tekrardan Night Private Server'ımızı geri açtık. Alkışla. <laughs> Arkadaşlar şu anda Night Private Server'ımızı tekrardan geri açtık. Eğer gelmek istiyorsanız açıklamadaki Discord adresimize katılıp gelebilirsiniz. Orada nasıl private girilir metin kanalına tıklayarak oradaki Discord adresimize girerek başka bir Discord adresi Night IP diye. Oraya girerek Windows, Android, iOS metin kanallarındaki maddelere uyarak private'imize giriş sağlayabilirsiniz. Orada IP'ler vesaire vesaire var. Arkadaşlar dediğim gibi eski Night Private server'ımızı geri açtık. Eski Night'ı özleyenler arkadaşlar, ben şu anda elimden gelen her şeyi yaptım. Güveniliriz. Ayrıyetten hani eskisi gibi güvenilir. Ayrıyetten hani eskisi gibi her şeyimiz var. Yani Night Private server'ımız mükemmel. Diğer private serverlardan kat kat daha güzel. Nedenlerini açıklayacağım size. Neyin eksik olduğunu, diğer private serverlarda bizde nelerin olduğunu kısa bir şekilde anlatacağım. Yani sizden tek ricam eski Night Private şeyimizi, aktifliğimizi geri getirelim arkadaşlar. Eskiden 200 online falan oluyorduk. Eğer bu videoyu izleyen başka private'lerde olan benim takipçilerim varsa bana geri gelirse çok sevinirim. Biliyorum herkesi, yani bir sürü private serverlara reklam yaptım. Bütün takipçilerim, işte private oynayan takipçilerimi bir sürü private'e teker teker dağıttım. Eğer bu private videomu izleyen varsa arkadaşlar tekrardan geri gelirseniz çok sevinirim. Şu an ben eski Night Private server'ımızı geri getirmek için bütün elimden geleni yaptım. Şu anda arkadaşlar sıra sizde. Dediğim gibi açıklamadaki Night Private server'ımıza gelebilirsiniz. Açıklamadaki Discord adresimize tıklayarak beni çok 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 mutlu edersiniz eğer gelirseniz. Şu anda arkadaşlar size 2-3 tane private'imizin özelliğini sayacağım. Daha bir sürü özelliğimiz var ama zamanım yok. Çünkü 18.00'da arkadaşlar. Bugün yani ayın 10'u bugün. 10'u Perşembe günü 18.00'da bugün private server'ımız açılıyor arkadaşlar. 18.00'da açılıyor. Ben bunun duyurusunu önceden yapmak istedim. Çünkü hani insanlar word'leri hızlı hızlı kapsın, hani adaletsizlik olmasın diye. Eğer çünkü duyurusunu yapmazsam Discord'dakiler görecek, gelecek sadece. Bütün ünlü word'leri alacak. Ondan sonra videosunu çekeceğim. İnsanlar gelecek, bakacak. Yani herkesin ekonomisi güzel, benimki değil falan vesaire vesaire diyecek. O yüzden şimdiden duyuruyu yapıyorum arkadaşlar. Saat 6'da 18.00'da bugün Perşembe günü private'imiz açılıyor. 18.00'dan sonra izleyen kardeşim varsa şu an zaten private'imiz açıktır. Gelebilirsin diyorum. Arkadaşlar şu an gösteriyorum size özellikleri. Biliyorsunuz ki eğer diğer private serverlarda oynadıysanız çoğu private serverda public itemler, public item demişim, custom itemler yok. Custom itemden kastım da mesela şu elimdeki görmüş olduğunuz item. Normal Growtopia'da yok ama private'lerde olan bir item. Ya da Amethyst blok, Only blok. Yani bu itemler normal Growtopia'da yok. 100'den fazla farklı farklı itemler, Growtopia'da olmayan itemler var. Diğer private serverlarda niye yok? Diğer private serverlarda arkadaşlar çünkü oyunu çökertiyor, yani crash atıyor vesaire vesaire. Ama bizim coder'ımız Narko kardeşim. Coder'ımız bu işi hallettiği için gönül rahatlığıyla gelip burada oynayabilirsiniz. Ayrıyetten arkadaşlar bu sistemi normal diğer private serverlarda, çoğu private serverlarda yok ama bizde var. Görmüş olduğunuz gibi buradan herhangi bir tane kategoriye tıklıyorsunuz. Wing mesela. Geliyorsunuz buradan Reaper Wings'i bir tane yazıyorsunuz. Satın alabiliyorsunuz. Daha sell versiyonu yok arkadaşlar. Sell versiyonu yakında ekleyeceğiz. Sadece bu versiyonu var. Sell zaten sell versiyonu da gidip aranızda insanlara satabilirsiniz arkadaşlar ucuzdan. Bu sistemimiz de var. Diğer private serverlarda yok dediğim gibi. Çünkü o da crash yapıyor ama bizim coder'ımız bunu da halletti. Ondan sonra arkadaşlar normal private'lerde çoğu genel sıkıntı. Mesela adam diyelim ki 100 milyon gems'i var. Adam BGL'ye çevirmek istiyor hepsini ama buradan geliyor teker teker Diamond Lock satın alıyor. Bunun da arkadaşlar bir önlemini bulduk. Bu BGL yazarak arkadaşlar buradan 10 milyon gems'e bir tane BGL alabilirsiniz. Bu şekilde hızlıca BGL'nizi katlayabilirsiniz. Yani BGL'nizi alabilirsiniz. Ayrıyetten şöyle bir komutumuz var. Nasıl? Purchase miydi? Aynen. Purchase diye bir komutumuz var arkadaşlar. Bu daha bakım aşamasında, yapım aşamasında yani. Size şimdiden anlatayım. Ondan sonra ileride eğer ileride yapıldığında siz de hani şey çekmeyin, bilgisizlik çekmeyin. Görmüş olduğunuz gibi you have 0 night token diyor. Night token nedir arkadaşlar? Night token gerçek Growtopia'da 1 WL karşılığı satılacak arkadaşlar. Mesela diyelim abi siz diyeceksiniz, mesela geleceksiniz bana Discord'dan diyeceksiniz ki abi ben 50 tane night token almak istiyorum. Ben diyeceğim ki gel kardeşim gerçek Growtopia'da bana 50 tane WL ver. Ben de sana diyorum. Ben de sana diyelim ki konuşamadım. Ben de sana geleyim Night Private Server'da 50 tane token vereyim diyeceğim. 50 token'i benden alacaksınız. Ondan sonra buraya gelip Purchase yazacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi bak nasıl yazıldığını göstereyim. Purchase. Görmüş olduğunuz gibi bunu yazıyorsunuz. Burada gözüküyor zaten token'i verdikten sonra. Burada yazıyor ki 50 Night token yazıyor. Buradan gelip arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gem yeri var, level yeri var, VIP yeri var, moderatör yeri var. Buradan token sayınıza göre moderatör alabilirsiniz. VIP token sayınıza göre VIP satın alabilirsiniz. Token sayılarınıza göre gems ve level satın alabilirsiniz. Bu da çok güzel bir özellik arkadaşlar. Artık hani daha da fazla uğraşmadan yetki, gems, level falan alabileceksiniz. Yapma kardeşim, yapma. Dediğim gibi 18.00'da açılıyoruz arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Bu videoyu bir saate atarım. Yani bir saat sonra açılıyoruz arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Eğer zaten 18.00'dan sonra izlediyseniz private'imiz açılmış demektir arkadaşlar. Bu arada her şey çalışıyor private'imizde. İşte Weather Machine, ondan sonra Piñata, yani aklınıza gelebilecek bütün her şey çalışıyor arkadaşlar. Siz de gelmek istiyorsanız açıklamadaki Discord adresimize katılıp gelebilirsiniz. Night Best diyorum arkadaşlar. Şu anda sadece Night'ın, eski Night'ın geri dönmesi sizin elinizde arkadaşlar. Çünkü ben her şeyi yaptım. Elimden geldiğince kodlarımızda her şeyi yaptım. Bak şöyle de göstereyim. Hop kırdım. Görmüş olduğunuz gibi çıktı. Ayrıyetten neydi vardı? İsmini unuttum o bloğun. Neydi o bloğun adı ya?
İçinden Darkstone. Darkstone da var arkadaşlar. Darkstone da açabilirsiniz burada. Her neyse. Dediğim gibi eski Night'ın geri dönmesi için ben her şeyi yaptım elimden geleni. Şu anda tek sıra sıra sizde arkadaşlar. Gelip eğer başka private'lerde oynuyorsanız sizden ricam artık ya da private'i bıraktıysanız sizden ricam gelip benim private'imde oynamanız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Eski Night'ı tekrardan geri getirelim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Discord linki açıklamada 18.00'da açılıyoruz.